Değerli arkadaşlar, dersimizin ikinci bölümünde kesintili akım modlu düşürücü D A D A dönüştürücüye ilişkin e, MATLAB Simulink benzetimini gerçekleştireceğiz. Burada kesintili akım modu e, biraz önceki örneğimizde zaten sürekli akım modundan kesintili akım moduna nasıl geçildi, e, hangi parametreleri değiştirdiğimizde sürekli akım modundan kesintili akım moduna veya süreksiz akım moduna geçilir, bunu e, özetlemiştik. Şimdi örnek otuz üçü hatırlayalım. Örnek otuz üçte e, bir düşürücü dönüştürücüye ait e, endüktans değeri, kondansatör değeri, frekans, doluluk oranı, yük direnci, giriş gerilimi gibi bilgiler veriliyor. Burada dönüştürücünün kesintili akım modunda çalışıp çalışmadığını veya çalıştığını gösteriniz şeklinde bir soru vardı. Çıkış gerilimini belirlememiz gerekiyordu. Bir de sürekli akım moduna geçmek için, kesintisiz akım moduna geçmek için neler yapılması gerektiği sorulmuştu. Arkadaşlar e, biliyorsunuz sınır çalışma modunda D bir eşittir bir eksi D olarak tanımladık. Kesintili akım modunda ise D bir küçük bir eksi D olmalı. Soruda doluluk oranı D eşittir yüzde kırk yani sıfır nokta dört olarak verilmiş. Ben verilen bilgilere göre D biri hesapladığımda sıfır nokta yirmi dokuz olarak bulmuştum ve sıfır nokta yirmi dokuz küçük bir eksi sıfır nokta dört olduğu için evet, endüktans akımı kesintilidir sonucuna vardık ve sorunun devamında çıkış gerilimini bulurken çıkış gerilimi V Ç eşittir V G çarpı D bölü D artı birden çıkış gerilimini on üç nokta dokuz volt olarak e, ne yaptık? Hesapladık B şıkkında ve son olarak sürekli akım moduna geçebilmek için frekansı arttırabiliriz ve daha büyük bir endüktans kullanabiliriz demiştik. Arkadaşlar e, bakın burada e, giriş gerilimini, P W M doluluk oranı, anahtarlama frekansı, endüktans, kondansatör, direnç bilgileri verildi. Ben bunu MATLAB Simulink'te denedim. E, çalışma modu da süreksiz akım, kesinti, kesintili akım olacak e, olması gerekiyor. Bakın e, simülasyon sonuçlarını biraz sonra MATLAB'da kendi, yine e, uygulayacağız. E, simülasyonu gerçekleştireceğiz. Fakat öncesinde grafiklere beraber bakalım. E, kesintili akım modun oluştuğunu burada görüyoruz. Endüktans üzerinde pozitif gerilim varken endüktans akımının arttığını, negatif gerilim varken azaldığını görüyoruz. Tabii Şunu ifade etmek lazım arkadaşlar. Kesintili akım moduyla kesintisiz akım modu için e, bağıntılar biraz değişiyordu. Özellikle çıkış gerilimi ile giriş gerilimi arasındaki bağıntı değişiyordu. Çünkü yirmi dört voltluk bir giriş gerilimi, eğer bu dönüştürücü sürekli akımda çalışıyor olsaydı e, dokuz nokta altı voltluk bir çıkış gerilimi elde edecektik. Bakın yirmi dört voltluk bir giriş geriliminden yüzde kırk doluluk oranı veriliyor. Burada eğer sürekli akım modunda olsaydı bu dönüştürücü dokuz nokta altı volt, ama süreksiz akım, e, süreksiz, e, kesintili akım modunda olduğu için on üç nokta dokuz volt elde ettik. Bakın burada simülasyon sonucunda arkadaşlar çıkış geriliminin yaklaşık olarak ortalama değeri on üç nokta yetmiş altı, on üç nokta yetmiş yedi volt olarak biz burada, e, simülasyonu gerçekleştirdiğimizde bunu görmüş olduk. Drain source gerilimi de arkadaşlar bakın en fazla giriş gerilimi kadardı düşürücü dönüştürücü de. Evet, şuraya baktığınızda yirmi dört voltu kolaylıkla görebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi gelin bunu, e, biz MATLAB'da deneyelim. Parametreleri biliyoruz arkadaşlar. Bakın, e, daha önce kurmuş olduğum, daha önce kurmuş olduğum, e, model burada. E, parametreleri girmek istiyorum sadece. Bakın giriş gerilimini yirmi dört volt giriyorum. Frekans, e, frekans kaçtı? on kilohertz'di galiba. Doluluk oranı yüzde kırktı. Bunları tabii kontrol etmekte fayda var. E, yirmi dört, yüzde kırk, on kilohertz. Bakın iki yüz mikrohenry, bin mikrofarad. iki yüz mikrohenry, bin mikrofarad. Evet, burası doğru. Burası doğru. Endüktansı, endüktansı arkadaşlar iki yüz giriyorum. Kondansatörü bakın yüz mikrofarad ya burası. bin mikrofarad giriyorum. Tamam mı? Direnç de, e, sanırım yirmi ohm'du. Değil mi? yirmi ohm muydu? Evet, yirmi ohm. Süreksiz akım. E, diğer parametreler aynı kalıyor ve simülasyonu, e, gerçekleştiriyoruz. Şimdi, e, aslında bir önceki örnekte yapmadığımız şekilde burada, e, görmek istiyorum. E, o da şu: biz, e, MATLAB'ın, MATLAB'ın komut penceresinde ne demek istiyorum? Yani şurada grafikler çizdirmiştik arkadaşlar. Şimdi buna girmeden şunu yapacağım. Bakın burada denedik. Hatırlayın burada skoplar koymuştuk. Bakın çıkış gerilimini şurada V C üzerinden çıkış gerilimini ben şu şekilde, e, bulabiliyorum. Görebiliyorum. Bakın çıkış gerilimini arkadaşlar Kabaca on üç nokta yetmiş altı falan demiştik, hatırlayın. Bakın burada kondansatör bin mikrofarad. Bir önceki örnekte yüz mikrofaradtı. Gerilim dalgalanması daha büyüktü. Burada ise arkadaşlar gerilim dalgalanması, e, on üç nokta yetmiş sekiz tepe, on üç nokta yetmiş beş, e, minimum değer. Yani burada ne oluyor? sıfır nokta sıfır üç otuz milivoltluk bir, e, gerilim dalgalanması var. Bakın burada biz bunu büyütebiliriz de biraz daha. E, ortalama değeri on üç nokta yetmiş altı volt, e, on üç nokta dokuz volt elde etmiştik. Zaten formülde kabaca yakın bir sonuç burada elde etmiş olduk. Bakın buradan çıkıyorum. Geliyorum burada bakın endüktans akımına. Endüktans akımında da kesintili modun oluştuğunu, e, görmek istiyorum. Bakın scope ekranında şurada biraz küçük bir alanı inceleyelim. Zaten sıfır ampere değdiğini sarı çizgilerin yoğunluğundan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada endüktans akımının sıfır olduğu, sıfır amperde bir süre devam ettiği ve kabaca iki amperlik bir delta ile oluştuğu, akım dalgalanması oluştuğunu burada görebiliyoruz. Benzer şekilde giriş akımına bakalım arkadaşlar. Bakmadık daha önceki uygulamalarda, daha önceki örneklerde bakmadık. Şöyle büyütelim isterseniz bunu. Bakın giriş akımında şöyle bir yerden bakalım. Arkadaşlar e, bakın buck dönüştürücüde, buck dönüştürücüde devreye e, dönecek olursak arkadaşlar, tabi devre nerede? Buck dönüştürücüde e, şuradan bakın buck dönüştürücüde arkadaşlar. Evet. MOSFET'i görüyorsunuz. MOSFET kesime girdiğinde, daha doğrusu MOSFET iletimdeyken MOSFET kısa devredir, değil mi? Buradan akım geçer. MOSFET kesime girdiğinde kaynaktan artık bir akım geçmesi söz konusu değildir. Zaten burada onu görüyoruz arkadaşlar. Bakın ee, yok, bu endüktans akımıydı. Bunu kapatalım. Nerede o? Şurada bakın. Evet. Burası yüzde kırklık bir doluluk oranı var. yüzde kırktan akım geçiyor. Zaten endüktans akımı geçiyor. Dikkat edin, iki amperlik bir akım. Maksimum değeri iki amper. Burada kaynak ile kaynak ile e, devre arasında, yük arasında bir bağlantı yok. Kaynaktan akım çekemiyorsunuz. Çünkü seri bağlı. Girişe seri bağlı olduğu için MOSFET burada akım çekmeniz pek mümkün değil. Eğer istersek bakın buraya da bir scope koyabiliriz. E, ve V D S gerilimini yine buradan görebiliriz. Arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum size. E, bakın şurada bu scope'u gelin e, iki tane yapalım.
Bakın iki tane yaptık. Altlı üstlü iki tane oluştu. Şurada dikkat edin, bir yer daha var. Bunu alıyorum. Nereye koyuyorum? I L. Bakın I L'ye endüktans akımıyla kondansatör gerilimini tek bir scope ekranından görmek istersek bunu e, bu şekilde e, yapabiliriz arkadaşlar. Siz isterseniz scope ekranında birden fazla e, bir, bir, iki, üç, dört, beş istediğiniz kadar e, grafik elde edebilirsiniz. Fakat scope ekranında şöyle bir dezavantaj var arkadaşlar. Bakın simülasyon bitti. Çalıştıralım. Bakın iki, ikisini aynı anda göreceğiz. Şuradan küçük bir hamle yaptığımızda bakın arkadaşlar çıkış gerilimi ile endüktans akımını burada görebiliyorsunuz. Burada ekran siyah olduğu için arka plan çok şık durmayabiliyor. Özellikle tasarım projesinde veya farklı bir uygulama için grafik elde etmek istiyorsanız bu e, scope'da anlık olarak bakabilirsiniz. Simülasyon sonucunu inceleyebilirsiniz. Ama eğer bir e, Word ortamına bu grafiği aktarmak istiyorsanız arkadaşlar e, size tavsiyem burada olduğu gibi bakın e, ister tek bir figür, isterse de isterseniz de üst yan yana üst üste figürler oluşturabilirsiniz. Figür yazıp burada arkadaşlar edit figure properties ve e, tabi bundan önce şunu yapmak gerekiyordu. E, arkadaşlar mesela e, plot tek bir şeyi eğer çizdireceksiniz, plot ile yaptığınızda bakın buraya e, I L akımı geldi. Tek bir grafik e, burada tabi söz konusu. Bunu buradan e, istediğiniz gibi e, önceki derste zaten önceki aşamada bunu e, gösterdim. Buradan yine akımı görebiliyorsunuz. Arka plan beyaz olduğu için burada veya bunu renklendirebilirsiniz istediğiniz gibi. Daha görsel açıdan e, keyifli oluyor diyebiliriz.